Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Konuya hemen hızlı giriş yaparak fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ama beğeneceğiniz bir konu olduğunu tahmin ediyorum. Dümenden galericilere, e, galericilerin e, ürettiği insanları düdükleme muhabbetiyle ilgili birkaç söz söyleyeceğim. Birkaç söz söyleyeceğime e, aldanmayın. Bayağı bir söz söyleyeceğim yani. İşin gırgırı şamatası bir yana, bu ara gözlüklerim nasıl arkadaşlar? Ee, uzağa bakınca, e, dik bakınca uzağa, aşağı doğru bakınca da yakını gösteriyor ayağı. Bu da bir espri olsun. E, dik bakınca uzağa görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, biliyorsunuz bu galericilerle ilgili daha önce video yapmıştım. Bayağı da tutulmuştu. E, şimdi biliyorsunuz galericilerin e, böyle klişe sözleri vardır. E, hani e, arabayı alırken e, vatandaştan arabanın e, değerini düşürmek için bazı sözler söylerler. İşte değişeni var abi, kilometresi yüksek abi, e, işte lastikleri eski abi, işte motoru şöyle, kıl yün. Ama satarken ürettikleri e, çok farklı e, olaylar var. E, daha doğrusu alırken de o şekilde veya satarken. Şimdi işte, e, işte öğretmenden çıkma, memurdan çıkma, doktordan çıkma, efendime sana söyleyeyim, işte servis bakımlı, bütün ağır bakımları yapılmış gibi sözler söylerler. Şimdi ağır bakımdan başlayalım. Yani ağır bakımı ne yani? Ne yaptın? Motorumu değiştirdin. Motorumu sıfırladın. Şanzıman diferansiyelimi değiştirdin. Ne yaptın ya? Bütün elektrik tesisatını mı değiştirdin? Ne yaptın? Yapılan ağır bakım dediği olay e, en fazla diferansiyelin, şanzımanın e, yağını değiştirmiştir. Motor yağını değiştirmiştir. Bir de filtreleri değiştirmiştir yani. Onu da ben şahsen hiçbir galericinin arabayı alıp da yağını değiştireceğini, şanzıman yağını, motor yağını, filtreleri değiştireceğine ben en az bir e, yirmi otuz tane araba almışımdır ömrü boyunca. İyi veya kötü, yüksek veya düşük. Hiçbirinde bak yemin ediyorum yağ değiştir, değiştirilmiş bir araba almadım ben. Hatta eskiden birçoğunun sinyali bile e, yanmazdı. Adam onu bile ya getirip yaptırayım. En azından adam yola çıktığı zaman arkadan biri vurmasın, sinyali yaptırayım. Yani bu da nedir? Bugünkü para üç dört yüz lira, beş yüz liralık bir iştir. Bir ampuldür veya işte elektrik kaçağıdır falan filan. Bunu bile yaptırmaz. Ama satarken arabayı öyle bir anlatır ki Ee, yani öğretmenden çıkmış. Yani ağır bakımı anlattık. Öğretmenden çıkmış. Yani öğretmen araba sürmüyor mu yani? Araba kullanmıyor mu? Yani öğretmen dünyanın en doğru, en iyi şoförü mü? Arabayı böyle kucağında mı taşıyor? Ee, yağmurlu havada işte veya işte karlı havada arabayı paketleyip evin önünde mi tutuyor? Ne yapıyor yani öğretmen? İşte doktordan çıkma hesabı. E, doktor ne yapıyor? Yani tedavi mi ediyor arabayı? E, sigara mı içirmiyor ona? Alkol mü aldırmıyor arabaya? İçinde alkol mü içilmiyor? Sigara mı yani ne, ne ayak bu falan filan. Bir de şey var. İşte içinde sigara içilmemiş. Belki de içilmiş amına koyayım. Ya o umurumda değil. Yani sadece sigaraya karşı olan insana güzel içini bir temizletip koku sürüp ha işte sigara kokusu yok. Sigara içilmemiş araba. Bunu bile e, arabayı satarken bir değer olarak satılıyor. Ha buna inanan insanlar var mıdır? Kesinlikle de vardır. Hatta bir dayı var. Yani harbiden dayı TikTok'ta. Şimdi işin tabii gırgırı şamatası. E, arabayı bir Şahin satıyor. Şahin veya Doğan eski model doksanlı yıllardan kalma. Ya öyle bir anlattı ki ya yemin ediyorum ben de o zaman Egea var. Sıfır almışım. Neredeyse Egea'yı satıp o Şahin'i alasım geldi yani. Öyle bir anlat, tapanca gibi araba, şöyle araba, böyle araba, lastikler sıfır, jantlar şöyle bil. Ya doksan model araba abi yüzde doksan sekizi çürümüş amına koyayım. Neyin kafasını yaşıyorsun dayı yani. Ee, dayıyla da tanışırız bir ince dümende. Yani anlatmak, tabii onu kim yer bilmiyorum. Biraz geri zekalı olması lazım. Yani Şahin'e o kadar övgüler dizip de ona iyi bir paraya alabilecek bir insanın biraz da geri zekalı olması lazım. Yani galericilerin, hatta bizim e, milletin genel olarak ahlakı böyle. Hani biz Türk milleti olarak dümenci bir milletiz abi. Yani tabii bununla on beş yirmiyi de çıkalım. Herkes. Gerçi desen ki yani biz dümenci miyiz? Türkiye'de bir tane ben dümenciyim diyebilecek veya diyecek, bunu itiraf edecek insan yani belki bir elin parmakları kadar anca çıkar yani. Çünkü herkes bizde evliya, herkes dürüst, herkes on numara. Ee, yani yanlış insan Türkiye'de bulamazsın seksen beş doksan milyonun içinde. Ama icraata sıra geldi. Herkes de dümencilik had safhada. Şimdi ağır bakım dedik. Ya ağır bakım nedir yani? Arabanın ağır bakımı ne yani? Buna da vatandaş inan, en azından vatandaş şöyle diyor. Yağ mağı değişmiştir ki değişmemiştir. Yani ben az önce dediğim gibi hiçbir galericinin e, arabayı alıp da satma safhasında yağını değiştirdiğine ben inanmıyorum. Ki ben bunu birkaç sefer denedim. Filtresini çıkardım. Amına koyayım belki de beş senedir hiç filtre bile değişmemiş. Biraz eski arabalarda bu çok olurdu. Ha servis bakımı olayına derseniz servis bakımını zaten yaptırmak zorunda. Hani bunu mesela ben de yaptırıyorum. Geçen sene sıfır araba aldım. on bin kilometrede yağ değişiyor.
Ee, bunu mecbur gidiyorsun. Yani on iki on üç bin oldu mu arabaya bir şey olduğu zaman garanti kapsamından çıktığı için mecbur değiştiriyorsun. İşte fren e, zamanlarında e, freni veya şuyu buyu değişeceği zaman belirli bir sistemde olduğu için garanti, diyelim ki arabayı seksen binde satıyor. Eğer sen trigerini şunu bunu değiştirmediysen orada gözüküyor zaten. Dışarıda e, taktırdım desen de buna vatandaş inanmayabilir, inandırıcı olmayabilir. E, millet de onu hani dürüst olduğundan değil veya arabaya çok iyi baktığından değil, e, tabii herkes için söylemiyorum bunu. Yani mecburen yaptırdığı için, ki ben de öyle yaptırıyorum ama ben yağını her zaman e, bin kilometre önceden de değiştirdiğim çok olmuştur. Yani tam dibine kadar gitmenin bir anlamı yok. Tabii herkes e, birçok insan gibi, bazı insanlar gibi şey olmayabiliyor. Ne derler ona? Hassas olmayabiliyor. Bu da torun, baş belası torunlar geldi arkadaşlar. Kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Şimdi dediğim gibi yani bu galerici dayılarımızın böyle sallaması, mallaması bitmez. Ee, alırken arabayı dibe vurdurur, satarken öyle bir yapar ki yani araba lan dersin, bu arabayı şimdiye kadar biz nasıl bulamadık? Yani evi barkı satıp bu arabayı alalım. Yani sanki hiç eskimeyecek. Böyle dünyanın en iyi araba. Porsche bile halt eder yanına yani. Şahin'i veya işte beş on yaşın arabayı size öyle bir anlatır ki lan dersin gidip Porsche alacağıma bunu alayım abi. Dünyanın en iyi arabası gibi. Hep anlatılır. Bu da bizim yani genel anlamda aslında esnafın durumu biraz da böyle. Şimdi atıyorum yani galericiden esnaf. Sonuçta galerici de bir esnaf. Ee, yani asgari ücrete zam mevzusu e, başladı mı her şeye zam yapmaya başlarlar. Bu gıdada böyle, işte sağlıkta böyle, e, işte tekstilde böyle, mobilyada her şeyde öyle. Ya kardeşim bir zam gelsin. Millet zaten alacağı bir iki bin lira. Ee, sessiz olun oğlum. He. Ee, maaşını bir alsın, yapacaksanız zam ondan sonra yapın. Bir ay önceden e, mevzuya giriyorlar. Olay böyle arkadaşlar. Yani biz harbiden bir ince dümenci milletiz. Ama şu galericilerin, e, ben de e, mesela üç beş tane araba aldım. Hani daha önce de bu videoları yaptım. Hani üç beş derken son yıllarda kastediyorum. Ya arabayı mesela sanayiye getirirsin, sanayiciler de aynı. Yani üç kuruşluk bir iş yapar, dünyanın parasını alır. İşte biz zamanında çıraklık yaptık, şöyle yaptık, işte bu iş şöyle, şöyle zor, böyle zor derken vatandaşa itiler. Yani araban varsa, imkanınız varsa arabayı her sene sıfırlayın.
Veya iki senede bir, üç senede bir sıfırlayın, sanayiye düşmeyin abi. Hani bu kamyonet meselesini biliyorsunuz benim. Adam benden kaç sene evvel bin lira para aldı, hiçbir şey de yapmadı amına koyayım. Hiçbir şey de yapmadı. Ondan sonra da falan filan Inter Milan ayağı. Yani bu işler Türkiye'de düzelir mi arkadaşlar? Çok çok da zor düzelir. Ben düzelebileceğine inanmıyorum. Yani eskiden de bu tip mevzular vardı. Ee, şimdi de e, daha da hızlanarak gidiyor. Daha da yükselerek çıkıyor. Çünkü rakip çok, galerici çok, işte tamirci çok. Her sektör böyle çok büyüdüğü için e, yalan dolan dümen de her şeyde fırladı gitti. Şimdi galericiler de veya sanayiciler de bunu dinlediği zaman veya mobilyacılar artık ne derseniz deyin. Geçen bir dolap alalım dedik. Ufak bir dolap. Elbiselere sığmıyor. Ee, ek bir dolap alalım dedik. Ya adam diyor parasını vereceğim diyor, bir ay içinde gelecek. Ya kardeşim hayırdır ya. Niye parasını vereyim de? Ee, yani yüzde doksan dört bir ay diyor ya. O beş aydan önce sana gelme ihtimali sıfır. Parayı da zaten almış senden. Abi şöyle ararsın açmaz bilmem ne. Hani kaybolmaz dükkandan aldığın için ama. Yani parayı ben kurtarayım, onu birkaç ay çalıştırayım. Nasıl bir kafaysa bilmiyorum. Ee, yani herkeste böyle bir şey var. Yani bedava iş yapma. Yani sen mobilyacıysan dükkanında bir tane yedek buldur kardeşim. Bir tane reyona koyduysan bir tane de kenarda dursun. Yok. Niye? Çünkü ona niye para yatırsın? Veya bir sanayici bir parça, ufak bir parça lazım olacak. Git abi falan yerden al. Ulan onu da dükkanında buldur. Niye? Ona niye para yatırayım? Ayağa. Ee, gider e, tamirci parçacıdan alır. Diyelim ki parça yüz liraysa e, biraz daha fazla koyar üzerine parçacı. Ona da bir ince bir şeyler indirir. Yani sistem öyle bir kurulmuş ki ağına düştüğün zaman tamam işim bitti amına koyayım. Ya o, o böyle sallasa da bilmem ne yapar, böyle sallasa da bilmem ne yapar. Sisteme bu şekilde işliyor. Ha bunu millet biliyor. Vatandaş olarak biliyoruz ama yani elimizden bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Tabii herkesin imkanı da yok. Sıfır araba alayım, iki üç senede bir değişeyim muhabbeti de çok fazla yok. Ee, olmadığı için de bunların eline düşüyoruz. Yine mobilya sektörü dediğim gibi böyle, yani inşaat sektörü e, desen aynı şekilde. Yani evini bir tamir ettireyim desen e, şeyi yedin yani, usta gelmez, bilmem ne yapmaz, bir sürü e, sıkıntı. Yani burada söylemek istediğim şu arkadaşlar, biz dümencilikte bak dünya sıralaması olimpiyatları olsa kesinlikle ilk üçe gireriz. Bakın yemin ediyorum size, ben öyle inanıyorum. Kesinlikle olimpiyatları ilk üçe gireriz. Bak hiçbir şeyde giremeyebiliriz. Ama bu dümencilikte harbiden ilk, ilk üçe her türlü gireriz. Herkes E, böyle bir dümen peşinde. Herkes böyle bir parayı nasıl kazanırım, nasıl e, dümen çeviririm onun peşinde. Ya düşünebiliyor musunuz bakın. Şimdi bir insan ruhsatlı silah alıyor. Bunu da yatırım aracı olarak alıyor. Bunu da ben e, birinden duydum, kafam stop etti amına koyayım. Yani bir insan ruhsatlı silah alıyor, uğraşıyor, ediyor, doktoru bilmem neyi. Ya vatandaşa dedim ki dayı bunun ne kârı oluyor ki sana dedim yani silahı. Abi dedi ben iki sene önce aldım dedi. E, beş bin dolar, şimdi o silah oldu dedi on iki on üç bin dolar. Ulan güzel bir mantık. Yani beş sene sonra satıyor. E, iki katı para kazanıyor. Bak ya yemin ediyorum şeytanın aklına gelirse. Yani ben silah alacağım, bunu bir yatırım aracı olarak e, kullanacağım. Arabayı zaten yani şu anda çok yatırım aracı değil. Çünkü arabalar e, çok fazla bir e, yükselmiyor. Arabayı yatırım aracı olarak alan, arabayı alıp kapısında saklayan, şimdi vatandaş da az değil. Aman kilometresi yükselmesin diye evin önünde tutan. Ha bazıları burada haklı olabilir belki. Ee, bilmiyorum ama bana göre çok mantıksız geliyor. Şimdi herkes, şimdi bir toplumun yüzde sekseni, aslında daha çok diyeceğim de mahkemelik olmayayım veya birileri bir şey demesin diye yüzde seksen diyorum. Ama Türkiye'nin seksen beş doksan milyon insan hep kendini yüzde yirmiye koyar. Ben de dahil yani. Çünkü hiçbirimiz böyle yanlış insanda değilizdir. Ee, olay böyle arkadaşlar yani. Maalesef Türkiye böyle. Şimdi bir ülkenin e, yüzde sekseni e, dümenci olduğu zaman hep insanları biz nasıl kazıklarız, nasıl daha çok haksız kazanç elde ederiz diye düşündüğü zaman e sen kardeşim dürüst adamı nerede bulacaksın? Zaten yüzde yirmilik dürüst de ya fabrikada işçidir ya garibandır. Elinden gelmediği için bir şeyler yapamıyordur. Yoksa elimizden gelse yemin ediyorum yapamayacağımız hiçbir şey yok menfaatimiz olsa. Şimdi bir de mesela karşı görüşlü insanlar vardır, tamam mı? Yani birbirlerine düşman gibi. Yani bizim bu siyasi partilerde vardır ya bu. Ama ben ömrü hayatımda şunu da gördüm. İki parti veya üç parti birbirine harbiden manyak zıt. Yani sorsan yani bu insanların ileri gelenleri hayatta bir araya gelmez. Bir bakarsın adamlar ortak iş yapıyor. Yani bir sene önce bunlar şöyle, bunlar böyle dedikleri insan neden bir menfaat var? Birinde para vardır. Birinde işte babası ileri gelen biridir siyasette. Onun ismini kullanır veya babasının ismini kullanır. Öbürünün de işte bir çevresi, dükkanı bir, bir şeyleri vardır. Hepsi e, yani iş paraya sıra geldiği zaman Türkiye'de komünizmi, cumhuriyetçisi, laik, e, şeriatçısı hepsi birlik olur. Bütün böyle hani e, ters gördükleri görüşler biter.
Hepsi kardeş olur, arkadaş olur. Yeter ki işin ucunda para ve menfaat olsun. Şimdi insanların bir kırmızı çizgisi olacak bana göre. Hani parayı ben de severim ki herkes sever, sevilmesi de lazım. Ama para kazanmak için de böyle dümencilik, üçkağıtçılık yapmamak lazım. Yani sen bir sanayicisin, evet bu işin e, sıkıntısını, çıraklık döneminde sıkıntısını çekmişsin. Ama bir şeyin de Allah için e, böyle bir fiyatı olması lazım. Yani bir iş yapıyoruz, ya ben zamanında çıraklık yaptım, çok sıkıntı çektim. Ben senden fahiş fiyat alacağım. Şimdi o zaman doktorlara gelelim arkadaşlar. Şimdi adam beyin cerrahı, kalp cerrahı düşün. Doktorların hepsi dese ki çalışmıyor zamana koy. Biz şey, hastane, özel hastane açtık, devlet hastanesinde çalışmıyoruz. Kalp krizi geçiriyorsun, sana diyor ki altında ne araba var? iki milyarlık araba var. Vereceksin, seni anjiyo yapacağım. Mecbur vereceksin amına koy. Hani şimdi düşünebiliyor musun? Eline her geçen fırsat. Şimdi öyle meslek grupları var ki, adam öyle bir havaya giriyor ki, mesela bizim fitness camiasında da vardır bu. Öyle bir havaya giriyor ki, öyle bir anlatıcı var ki sanki beyin cerrahı amına koyayım, kalp cerrahı ya. Yemin ediyorum birçok doktorun, bak beyin cerrahının, kalp cerrahının, işte ee, ameliyat yapan doktorların, operatör mü diyorlar onlara neyse, ee, cerrah. Yemin ediyorum onlar kadar havası yok. Yani adam öyle bir anlatıyor ki sporu. Ya sanki manyak bir iş yapıyormuş gibi. Yani o olmasa hayat olmayacakmış gibi bir anlatımı var. Yani doktorların e, bana göre birçok yerde hakkını yiyorlar. Ya adam beynini çıkarıyor, tamir edip yerine koyuyor. Kalbini çıkarıyor, tamir edip yerine koyuyor. Ama sanayide bir dümenden bir e, motorcu ki motor yapıp yapmadığı da şüpheli. Yani bir şey bir şeyi çıkarıp takıyor dümenden. E, olmasa bir daha takarsın. Parçayı kırdıysan tekrar adamdan alır, tekrar takarsın. Şimdi doktorlar kalbi çıkarıp takıyor, öbürü dümenden. Yemin ediyorum doktorun çok daha büyük havası var. Birçok doktorun da daha iyi para kazanıyorlar. Yani insanların bir sınırı olacak arkadaşlar. Yani seksen doksan milyon insanın hep birbirini nasıl e, kazıklayalım, nasıl haksız bir kazanç elde edelim diye düşündüğü bir ülkede bazı şeyleri düzeltme şansımız sıfır. Ne dersek diyelim, bu ne kanun ya abi, Türk milletine kanun da yaramaz. İşimize gelen kanuna harfiyen uyarız. Mesela bu poşet meselesi var ya. Ee, işte poşet mesele yirmi beş kuruş, elli kuruş mu ne alıyorlar? Ona şimdi adamdan alıyorsun iki bin liralık mal, ya poşeti de bedava ver diyorum, tamam mı? Yani ibneliğine o kadar parayı verin, elli kuruş da ver. Abi kanunsuz ya. Ulan koy onu iki bin liranın içine. Yani o iki bin liranın içinden elli kuruşu ver, yok. Niye? O ka- kanun abi diyor, biz buna uyacağız. Ama fahiş fiyat, yani devlet diyor fahiş fiyat koymayacaksın, o kanuna kimse uymaz. Ne anlatıyor bu ya? Biz bunu kaça alıyoruz, haberiniz var mı? Biz bunu işte işçiye şu parayı veriyoruz, vergi şunu veriyoruz, belki de vermiyorlar amına. O da e, şaibeli.
Ee, yani böyle bir ülkede e, ne dersek diyelim hiçbir şeyi halledemeyeceğiz. Halledilebileceğini e, zannediyorsanız çok daha uzun yıllar beklersiniz. E, bir şekilde hayatını kurtaran, parayı bulan insan iyi kötü rahat yaşıyor. Yani elinden gelmeyen veya fırsatı olmayan insan da gariban da hayatı boyu e, sıkıntı içine, farklı bir şey diyeceğim de demiyorum. Hayatı boyu sıkıntılı bir şekilde devam edip gidiyor yani. Ee, önce bu son sözüm, ben bunu eskiden beri de söylüyorum arkadaşlar. Bir insan e, önce kendine dürüst olacak. Yani ağzından çık e, ağzından çıkanı kalbi de aynı şeyi söyleyecek. Yani sadece görsel olarak ha biz böyleyiz, şöyleyiz, dürüst adamız falan filan. Şimdi ben nasıl anlatıyorum ya. Şimdi ben e, anlatıyorum ama kendim daha beter üçkağıtçıyım. Aynı bu şekilde. Ki bizim milletimizde biraz yani git sanayiciye bir de, de sorsan, evet bizim sanayiciler böyle der, kendi de öyledir amına. Yani kendini soyutlar, dürüst yapar ama ondan başka herkes dümencidir mantığı vardır. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada torunlar da geldi. Ee, zor duruyorlar konuşmamak için. Lavoşlar. Ee, biraz da onlarla ilgileneyim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmayın. Bu arada gözlüklerim nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Kapat.